Hocam şimdi bunları yazarken ilk senin hayal kurduğun şey neydi?
Ya şöyle bir şey, ben söyledim, başta söylediğim gibi yazar olmak için değil, bir fikri anlatmak için kitap yazdım. Yani yazar olmak benim için amaç değil, araçtı. Anlatmak istediğim bir fikir vardı. O da şu, hani başarılı olmak öğrenilebilir. Ya başarılı olmanın bir bilgisi var. Şimdi pat diye bir insan gidip uçak kullanamaz, beyin ameliyatı yapamaz, değil mi? Hani gökdelen yapamaz.
Aynen.
Ama bunun nasıl yapılacağını öğrenirsen yapabilirsin. Fakat bu bilgi bir sır gibiydi. Yani peki ben başarılı olmayı öğrenmeye karar verdim. Mesela nasıl karar almalıyım? Kısa vadeli keyiflerle uzun vadeli yararlarımı nasıl denkleştireceğim? Yani bilgisayarda oyun oynuyorum çocuğum, çocuğum. Keyif alıyorum ama ders çalışmadığım için uzun vadede bunun bedelini ödeyeceğim mesela. Bunların düşünmesini sağlamak. Stresimi nasıl yöneteceğim? Duygularımı nasıl yöneteceğim? İnsan ilişkilerimi nasıl yöneteceğim? Enerjimi nasıl yöneteceğim? Hayat enerjimi yani e, veya iş büyüdükçe diğer insanlarla beraber senkronize nasıl çalışacağım? Ya bu bilgiler yoktu ortalıkta. Ben de dedim Ankara Hukuk Diplomasını en yüksek puanla aldığı hukuk fakültesiydi. Attım gidip Kadıköy Halk Eğitim Merkezi'ne dedim ben bu işi araştıracağım. Başarılı olmanın bilgisini araştıracağım. Aynen beyin ameliyatı yapmak, uçak kullanmak gibi. Sistematik olarak bunları bir araya getireceğim ve kitaplar yoluyla anlatacağım. En iyi mecra benim için kitaptı. Yani televizyon programı yapabilirdim, radyo programı yapabilirdim ama en yapıma da uyan, karakterime de uyan kitaptı. Çünkü hiç bütüncül anlatabiliyorsun. Eğitim aracı olarak da kullanabiliyorsun kitabı. Ama televizyonda eğitim falan yapman çok daha zor. Ondan dolayı kitapla başladım. yirmi beş yılım orada yani. Hani yirmi beş yıl.
Yani her yıla bir kitap sığdı gibi.
Evet, evet.
Bir arada senin Miami maceran başlamıştı hocam.
Evet, evet, evet. Öyle bir şey de yaptım.
Oraya yerleştin gibi gittin. Tekrar altı ay kaldın gibi biliyorum.
Yani, yani tam yerleşme değil ama yarı yerleşme diyelim. altı ay kışları Miami, yazları İstanbul şeklinde gittim.
Niye gittin hocam?
Dünyayı görmek için dünyada neler olup bitiyor. Şimdi biz seksen beş doksan milyon, evet evet, seksen <laughs> hazır çekim, evet evet hazır çekim için gelmişken, e, şimdi e, Miami'deyken orada Türkiye'nin bir dışına çıkıyorsun ve dolayısıyla da dünyada neler olup bitiyor.
O arada biraz da ben saç keseyim bari. Boş durmayın.
Şöyle düşünsene, iki yüz tane ülke var ve biz burada ülkelerden birinin içindeyiz. Türkiye'de yaşarken göreceli olarak tabii kafamız daha çok burayla meşgul oluyor. Amerika'ya gidince bütün dünyayı da görüyorsun. Çünkü Amerikalı da Amerika'dayken sadece Amerika ile ilgileniyor. Ama sen başka bir ülkeye gittiğin zaman gözün daha evrensel bakıyor. Ve o anlamda ben altı yıl boyunca kışları Miami, yazları İstanbul'da yaşadım. altı yılda da hevesimi de aldım. Yani o yararını da gördüm. Sonra pandemi çıktı zaten. Bu tarafa geçtim. Burada kaldım.
Orada da kitap yazmaya devam ettin tabii hocam.
Devam ettim, evet. Benim zaten ofis kafamın içi. Her yerde yapabileceğim bir şey. O yönden de bir avantaj var açıkçası.
Ben e, sizin birkaç seminerinize de katıldım zaten.
Evet, evet.
Yani orada da kendime göre bir sürü bir şeyler edindim.
Hı hı.
E, bu başarı hikayesi anlatan insanlar çok zengin oluyor mu hocam?
Evet.
Hep paradan da bahsediyorsunuz ya.
<laughs>
Diyorsun ya başarılı olursan bunu kazanırsın. Başarılı olursan bunu kazanırsın. Sen örneğin başarılı Kendini hitap ediyorsun ya.
Hı hı. Evet, evet. Evet, evet.
Yani çok büyük paralar kazandın mı veya bir yerlere geldin mi? Ben, ben merak ederim. Şimdi sahnede biz görüyoruz ya.
Evet, evet.
Adam diyor ki şunu yaparsan bunu kazanırsın. Bunu yaparsan bu senin olur falan derken acaba o adam oralara gelmiş midir?
Hı.
Yani genel olarak sizin, evet.
Evet, ekonomik özgürlüğünü kazanmış mıdır anlamında? Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi ben o finansal gelişimciler daha çok şey yapıyorlar. Ee, hani başarı sana nasıl para getirir kısmına. Ben daha çok işini yapma, yetenek ve başarının yönetimi üzerine konuşuyorum. Ama kişisel olarak da soruna da cevap vereyim. Yani bundan da çünkü gurur duyuyorum. Hani entelektüel bir iş yaparak, fikir işi yaparak, kitap yazarak ekonomik özgürlüğe sahip oldum. Yani bugün Etiler standardında yaşayan birisiyim. Etiler'de yaşıyorum yani. Ve bunu akıl teriyle yapabilmiş olmaktan gurur duyuyorum. İsterim ki genç insanlar da şunu düşünsünler. Sen beynine yatırım yaparsan, sen zekanı, yeteneklerini, topluma faydalı işleri iyi yaparsan bu ekonomik olarak da sana geri dönüşü sağlar. Ha, lüks yaşamak için bunları yapmamalısın zaten. Derdin lükse hiç bu işlere bulaşma. Ama ekonomik özgürlüğe sahip olmak ve belirli bir yaşam standardını sağlamak için e, bizim işimiz de başarılı olunca bunları sağlıyor. Yani ben şuna inanıyorum. Hangi işi yaptığın değil, işini ne kadar başarılı yaptığın sana ekonomik geri dönüşü sağlayacak. Yani bu anlamda yani kırk yaşımdan sonra açık söyleyeyim hani para için herhangi bir şey yapmam gerekmedi. Hani ekonomik özgürlüğümü kırk yaşımdan itibaren sağlamıştım yani.